Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün elli abone özel bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz ki dün elli abone olmuştuk ve bugün de o, o e, yani elli aboneyi kutlayalım demek, kutlayalım arkadaşlar. Yani kutlamak istedim. Evet, bugün elli abone özel arkadaşlar Sneaky Golem destesiyle oynayacağız. Son zamanlarda çok meşhur oldu. E, biz neden oynamayalım dedik. Ve destedeki evrimler bende olmadığı için ne yazık ki klasik mücadelede oynayacağız. Bakalım nasıl maçlar olacak. Rakipleri trollemeye çalışacağız. Hemen maça geçelim şöyle uzatmadan. Bakalım rakipler nasıl tepki verecek. <laughs> Yani güzel olacak ya. Bu video gerçekten eğlenceli olacak arkadaşlar. Son zamanlarda eğlenceli videolar çekiyorum. Şu buz ruhu atalım köprüden ya. Desteği döndürelim biraz. Buz ruhu kuleye atlarsa şu süper olur. Ya da atladı. Binici atalım. Belki adam eli kötü gelmiştir. Binası yoktur elinde. Var mı? Yok. Binası yok bir şey. Binici çok güzel vuracak oraya. Güzel. Desteği döndürdüm tekrardan. Ya desteğde ben top evrimini mi kullansam yoksa ne bileyim iskelet, iskeletler evrimini mi kullansam diye bir şaşırıyordum ama ooo yalnız adam niye bu kadar agresif oynadı ya. Şöyle topu biraz yanlış kurdum galiba. Binici atacağım orada havanı yıkmak için. Evet, havanın orada yıkılması lazım. Binici al onu oradan. Tamam, havan sadece bir kere vurdu. Güzel, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Adam da havan olduğunu bilmiyordum. Bundan sonra hava, ona göre oynayacağım. Bilmediğimiz için birazcık hasar yedik. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar golemi kesinlikle bir x'e basmayacağım bu arada, haberiniz olsun. Çünkü sonra sıkıntı olmasın. Şimdi adam havan oynadığına göre iskelet kralı var. Bu adamın muhtemelen iskelet ordusu veya ne bileyim iskeletler, goblin çetesi falan vardır diye ben düşünüyorum. Silahşör basalım. Başka hiç seçenek yok atabileceğimiz. Ya adam da yıldırım olması hiç iyi olmadı. Gerçekten hiç iyi olmadı. Şöyle orada o top arabasını orada yıksak süper olur. Şöyle yıkalım. Tamam. Çok güzel. Kuleye bakmadı. Şimdi ben şu an bekliyorum havanı. Atması lazım. Aynen öyle attı zaten. Ah be, ama tahmin etti adam. Ya, et, tahmin etme, etti demeyeyim de. Güzel oynadı. Oo, özellik de bastı. Yani çok gereksiz bir özellikti ya bence. Niye böyle bir özellik bastı lan bilmiyorum ama. Tamam, güzel. Aslında burada silahşör keşke destekleseydik de. İksirimiz yok maalesef. Of, çok güzel, tamam. Silahşör kuleye vuruyor. Bayağı güzel başladı maç. Evet, iki x geldi nihayet. Arkadan golem atacağım ama evet adam bize attırtmıyor golemi. Sadece tomrukla yetindim şimdilik. Tamam. Güzel savunduk. Şimdi arkadaşlar arkadan golem basabiliriz. Evet, adam desteği de döndürüyor. Özellikle beraber basacağım şeyi.
Tamam ya, orada golem varken bu adam bence havan basmaya cesaret edemez. Yani öyle düşünüyorum. Şu aksını destekleyelim golemin. Defansif havan at atar diye tahmin ediyorum. O gene attı elinden. Çıkardı. Onu yapmayacaktı. Hatalı oynadı orada ve burada maç bitti galiba ya adam için. Evet. <laughs> İyi oyundu diyelim. Adam gerçekten şok oldu bence ya. Şöyle basalım bakayım topu. Aldık ya, güzel maçtı arkadaşlar. Evet, ilk maçımızda da üç taç çekerek başlıyoruz. üç taç çeke, çek, çekebildik mi? Yok, çekemedik galiba ya. Maalesef. <laughs> üç taç çekemedik. Neyse, çok önemli değil zaten. Hemen arkadaşlar son iki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Bakalım, az önceki adamı fena trollemiştik. Golem olduğunu görünce bayağı şaşırmıştı yani. Bol şans diyelim biz de. Şimdi bu adam ne oynuyor? Galiba Logbait oynuyor. Prenses olduğuna göre bait'tir muhtemelen. Fıçı bekliyorum. Yok tamam, top atalım. Tamam, adam Logbait oynuyormuş gerçekten ya. O adamda fıçı var. Fıçı bulmaya çalışacak. Bizde tomruk yok. Evet, o biraz kötü oldu. Güzel. Adamda felaket kulesi var ya. O yüzden hemen şöyle bir binici artı buz ruhu atacağım. Eğer klasik Logbait ise yok, tam klasik değilmiş. Bunun olması daha kötü oldu bizim için. Neyse, aslında daha iyi oldu. Pardon, biz zaten golem oynadı, oynadığımız için. Adam bizim golem oynadığımızı bilmiyor. Tamam, tomruğumuz elimizde. Şimdi evet, fıçı geldi. Şöyle ah be, biraz daha sağla atsaydı keşke. Bir kere burada. Neyse, çok da önemli değil. Çok az vurdu zaten. Evet, tekrardan alev topu. Güzel. Adam tekrardan desteği döndürüyor galiba. Ama bizim desteğimiz kadar hızlı olmaz onun destesi. Evet, güzel. Güzel top. Güzel. Tekrardan tomruk elimizde. Bir dahaki şey muhtemelen fake atacaktır da bu adam niye böyle attı onu? Yani binici orada onu görmez değil mi? Evet, görmedi. Çok iyi. Binici vurman lazım oraya. Vur. Güzel. Bir kere vurdu. O da, o da ideal. Şöyle sağla atacağım. Adam orada fake attığını anladım zaten. Tamam, güzel. Şimdi ben şu an iki x'e bekliyorum arkadaşlar. iki x'e girdiğimiz anda arkadan goleme yapıştıracağım. Ama x'imiz dolu beklemeyelim şöyle. Slasher. <laughs> Adam da destesini döndürüyor. Şöyle golem attığımız zaman ne yapacak acaba? Oo, o roket hatalıydı. Burada golem bas basabiliriz. Evet, şu an adam bayağı bir şaşırdı muhtemelen.
<laughs> Attığı emojilere bak ya. Burada bir şey atmayalım. Arkadan bir buz ruhu atacağım. Buz ruhu o Goblin çetesine heba almasını istemiyorum. Şöyle bir binici. Hemen şöyle bir tahmin. Şöyle bir alev topu. <laughs> Adam çaresizlikten roket attı artık oraya. Güzel ya, adam adam iyi savundu arkadaşlar gerçekten. Şaka maka iyi savundu yani. Tamam, bizim orada topumuz bayağı bir çalışacak, güzel. Şöyle hemen desteği döndürüyorum. Yine binici. Bu sefer tahmin şöyle. Ah be, doğru tahmin. Neyse, en azından oradaki prenses eridi. Adam topu yanlış kurdu bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Binici keşke vursaydı bir kere, çok daha güzel olurdu. Slasher ya, iskeletle atmıştım ölmesin diye o kadar. Yapacak bir şey yok. Adam bizim topumuzu elimizden çıkarmamızı istiyor ama ben tabii ki de topumuz var. Çeteyi çok rahat tutuyoruz zaten. Güzel. Şöyle binici. Şuraya falan atar. Aynen öyle. Güzel tahmin. Binici haydi kuleye vur. Şöyle bir slasher. Evet, binici çok güzel kuleye vurdu orada. Güzel arkadaşlar, gayet güzel. Şimdi ya o prensese çok tomruk atmak istiyorum ama arkadaşlar dediğim gibi yani tomruğu adam elinden çıkardığım anda direkt fıça basacak. Adım kadar eminim öyle bir şey yapacağından. Evet, şöyle yapalım. Hadi be, bayağı hasar yedik. Çok kötü oldu bu arkadaşlar, hemen atak yapmamız lazım. Evrimli fıçı gerçekten aşırı güçlü. Şöyle köprüden golem basıyorum artık. Ne atacak topu? Of, çok güzel tahmin yaptık arkadaşlar. Ben oraya top atacağını tahmin etmiştim. Haydi burada almamız lazım artık. Tomruk çete için atmıştım zaten. Haydi. Binici vur. Hadi be. Alamadık hala. Hemen desteği döndürüyorum. Hatta şöyle bir alev topu atalım. Eyvah. Adam bir fıçı atsa kazanacak. Galiba kaybettik arkadaşlar ya. Galiba kaybettik. Kaybettik. Ya, iyi oyun diyelim biz de ama adam yani ne bileyim arkadaşlar iyi yaptı savunmayı ya. Bu adam oynamayı biliyordu gerçekten. Sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız başlıyor. Bakalım bu maç neler olacak. <laughs> Rakip, rakibi yine trolleyebilecek miyiz? Şöyle buz ruhu atan. Oo, güzel buz ruhu. At, güzel değilmiş çok da. Ah be. Daha erken atsaydık iskeletleri hiç hasar yemezdik. Şöyle binici atan. Bu adam da mı log, bu adam logbait mi oynuyor acaba? Yok. O vuracak binici bir kere vuruyor. Tamam, yanlış attı bir dakika. Yani biraz daha erken atması lazımdı.
Tamam, çok güzel. Bir an mini P K görmeyecek sandım topu. Çok geç döndü. Golemi dediğim gibi bir x'te hiçbir şekilde basmayacağım. Kaybederiz maçı direkt. Çok riskli bir x'te basmak. Sen şöyle tam. Oo, bu adamda fıçı da varmış. Güzel. Şimdi alev topu attı. Kötü alev topu. Silahşör alev topundan tek yemiyor. Boşuna o kadar iksir harcadı. Hemen binici. Silahşör öne geçmeseydin keşke ya. Tanklayacaktık ne güzel. Tanklayamadık ne yazık ki. Oo, Mega şövalye varmış adamda. Böyle bir deste var mı ya? Ben bu desteği ilk defa görüyorum arkadaşlar. Şöyle silahşör. Ya deste de şey olmadığı için, buz golem olmadığı için bayağı bir zorlanıyorum şu anda arkadaşlar. Bunu savunduk galiba. Ah tamam, savunduk ama bir kere vurdu kuleye. Yap ona da yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Fıçı bekliyorum ben. Fıçıya sadece, fıçıya arkadaşlar sadece buz ruhu atacağım. Başka bir şey atmak istemiyorum çünkü bayağı bir iksir harcamış oluruz yoksa. Evet, iksirimiz de olsun. O top yıkıldığı anda biniciyi bırakacağım, bırakalım biniciyi. Haydi biniciye gidip kuleye vurman lazım. Adamın elinde top yok şu an. Ah be. Bu iyi olmadı. Şöyle güzel bir buz ruhu. Silahşör. Güzel. Şimdi arkadaşlar köprüden burada golem basacağım. Zaten iki x'e girdik. Bir şey atar mı oraya? Aynen öyle. Şunu attı. Hemen alev topuyla şey yaptık. Ya adam da elinde mega şövalye vardı ya. Doğru. Aha binici vallahi gitti arkadaşlar. Çok iyi. Güzel. Topun özelliği de çalıştı orada. Şöyle güzel bir fıçı. Güzel arkadaşlar, gayet güzel savunduk. Hatta kuleye de vurduk yani dönüşünde. Hemen biniciye. Şöyle alev. Ama adam tomruk falan da attı ya. Bayağı bir şey attı oraya. Savunmak için. Evet. Tomruk tekrar elimizde. Rahat savunuyoruz ya. Fıçıyı rahat savunuyoruz bayağı. Şimdi arkadaşlar. Hemen bir domuz binicisi ama adam yine çok rahat savunmak muhtemelen. Top atacak bu sefer. Aa, ah be, vurmadı. Biniciye vursaydın çok güzel olacaktı. Arkadaşlar burada defansif golem basacağım. Çalışması lazım bayağı bir. Çalış golem. Ah be. Ya orada silahşör bizim tek yedi. Hiç iyi olmadı o. Şimdi hemen desteği döndürelim. Desteğimiz zaten bayağı hızlı. Oradaki dart'ı bayağı bir canını azaltalım. Tamam.
Çok güzel savunma. Savunmayı bayağı yapıyoruz arkadaşlar. Güzel. O nasıl fıçı ya? O nasıl fıçı? Gerçekten bayağı kötü attı fıçıyı. Şöyle bir alev atalım. Bura adam alev döndürmeye başlamış. Ben daha şimdi fark ediyorum. Eyvah eyvah. <laughs> Yani ne yapacağım bunu? Nasıl savunacağız? Tekrardan defansif golem mi atsak? Evet, defansif golem atalım. Bir yandan silahşör çalışsın. Tamam, güzel. Yine savunduk. Alev. Hadi be. Savunalım artık. Hemen buz ruhu. Arkaya attı fıçısını. Tamam, baya kötü oldu adam için. Eyvah, topu yanlışlıkla yakın attım arkadaşlar. Adam bayağı darlıyor. Şöyle alev atacağım. Haydi. Binici. Binici vur bir kere vur. Çok güzel oldu bu. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle attı. Çok güzel yine. Hemen desteği hızlıca döndürdüm. Alevi çevirdim tekrardan ve maçı aldık. İyi oyunu diyelim. Arkadaşlar gerçekten elim terledi ya. Çok güzel maçtı. Ama gerçekten güzel oynadık. İyi oyunu diyelim. Şöyle kalp atalım arkaya. Adam gerçekten güzel oynadı. Elim terledi yani maçı oynarken. Ama ben bayağı bir keyif aldım. Bugünkü bugün, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Rakiplere trolledik yani. Özellikle ilk maçtaki rakibimizi bayağı bir trolledik yani. Şöyle bakalım be. Gayet güzel bir deste. Şuradan şunu da alalım. Güzeldi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gayet eğlendim. Gerçekten güzel videoydu. Sneaky Golem'le de bu şekilde oynamış olduk. Yorumlarda video fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videoda hangi destelerle oynayalım veya ne yapalım sonraki videoda ne çekelim. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Gayet güzel bir videoydu bence. Sneaky Golem gerçekten iş yapıyor. Kullanabilirsiniz ama yani ben iki nokta altıyı normalde kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü bayağı bir anti geliyor yani. Bugün de gördüğünüz ikinci maçta görmüştüm, gör, görmüşsünüzdür. Bayağı bir anti geliyor Sneaky Golem'e veya normal iki nokta altıya ama yani video güzeldi. Biz yine iyi oynadık. Özellikle son maç ben bayağı bir elimi terledi. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bugün bir shorts videosu yayınladık. Oraya da gidip like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Video fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.